Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ve yanımda kuzenim Damla var. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar biz video çektik dedik.
Evet arkadaşlar,
En şey 2 dakika olacak. Biz de 2 dakika yaptığımız için
biz 2 dakika çekip bitireceğiz arkadaşlar bu arada. Kanalımıza abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız seviniriz.
Öyle Arkadaşlar biz böyle yapa yapa artık bir videoyu tamamlarız.
Evet.
8 video olacak.
Evet.
Kaç dakika çekeceğiz?
Neyse şimdi
Neyse.
Dediğim gibi yorumlara bu serinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız part 2 yazın arkadaşlar.
Ne çabuk olduk lan.
Evet. Part 2 yazmanız yeterli. Part 2 yazarsanız yorumlarınızı kalp bırakacağım.
Yorumlarınıza kalp atacağım desene.
Bırakacağım. Kalp da bırakacağım.
Eğer arkadaşlar like atıp abone olup da bir de o zile basanların hem yanımıza davet ediyoruz.
O yanımıza derken oyuna.
Evet, oyna.
Bu arada Brawl Stars oynuyorsanız oynuyorum yorumlara yazın.
Bir de oynuyorum yazdı. Eğer like atsanız da sizi belki Brawl Stars'a davet ederiz.
Evet, ID'mi ifşalayan Brawl Stars'taki ID'mi ifşaladım videosu gelecek. Ve kışkırtma videoları gelecek. Ananı küfür ettiğim için özür dilerim. Ama tam küfür etmedim. Ananı dedim. Neyse. Devam edelim. Şöyle hemen girelim bakalım.
Çok korktu.
Oraya bir bomba atalım. Belki oradan biri çıkar diye. Buradan çıktı.
Abla pizza da vardı.
Ve pompalıyla Pompalıyla kafamıza vurdu. Hafif makineli seçelim bir de bakalım nasıl olacak. Hop sen intikamımı alırım.
Arkadaşlar ben şu anda 3 kişiyle uğraşıyorum ve 2 kişi.
Evet, intikamımızı aldık ve bombayı at.
2 kişiyle uğraşıyorum.
Patlat, Yine bombayı at.
Hem ablamla hem de Hüseyin'le konuşuyor.
Patlat.
Ben de üçüncü oluyorum.
Bak, bu sefer olmadı.
Evet.
Neyse. Hafif makinemizi alalım. Lan kaplamayı alacaktık lan.
Niye hafif? Şimdi
Ah! Arkamızdaymış ya.
Bir de diyorsunuz ki sokaktaki insanlar niye zengin oluyor? Ya bunun yüzünden zengin oluyor. Yere attı lan şu güzel şeyi.
Ne?
Silahı.
Neyse. Arkadaşlar bu arada canlı yayın, ilk canlı yayınımı açtığımda
Oh, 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 oh.
tam toplam 47 coins harcamıştım arkadaşlar.
Ama ya adamdan Hüseyin adamdan mis gibi silah çıktı.
Videoma like atarsanız Like atarsanız arkadaşlar, oha tek attı lan.
Bak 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 bak.
Videoma like atarsanız yayın açtığınızı söyleyin ve yayın Nonolive'da canlı yayının ID'sini yazın, girip size yonca ya da şey bırakabilirim.
Tavuk oldu.
Adı neydi? Muz bırakabilirim.
Ne muzu?
Evet, muz da var. Muzun TL'si kaç TL'ydi? 2 TL miydi? 1 TL mi? Like da 1 TL.
Like. Evet, size bu üçüsünden gönderebilirim.
Her
İkinci olmuşuz.
Niye ikinci olduk ya?
Evet arkadaşlar.
Bu Encül birinci oldu.
Aa, 2 dakika çekelim derken 3 dakika oldu.
<laughs>
Aa, bari uzun ömürlü. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Beş dakika çektik, beş
Ben hemen üstümüze kapanmasından korkuyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki sefere uzun çekeceğim.